Herkese selamünaleyküm. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bugün iki tane teke aldığımız kuşlarımızdan, yavrularımızdan uçuracağız. Ağır ağır antrenman diyorum ama çok fazla da üzerine gidemiyorum. Malum durumlardan e, atmaca dirlik vermiyor arkadaşlar. E, çok şükür iki tane yavruyu zar zor teke aldık ama kanat ekeleri olanları, yavru üzerinde olanları biliyorsunuz uçuramıyorum şu an. E, otuz dört tane verdik yaklaşık değerli dostlar. Şimdi iki tane yavrumuz var. Biri gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle dağınlı yavrumuz. Ee, bir tane de arkadaşlar beyaz yavrumuz var. Allah izin verirse ikisi de size bir bugün e, video çekimi yapayım dedim. Adetli kuşlar, sarım modelleri güzel. Hoşuma gidiyorlar. Ee, yeni teke aldık arkadaşlar. Uçumları, tempoları, gezimleri güzel. İnşallah olurlar. Hep beraber izleriz değerli dostlar. Evet, biliyorsunuz benim için dışkı önemli. Böyle göstereyim. Ee, kuşun dışkısı. Dışkısını çıkarttı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen altında. Çünkü niye derseniz arkadaşlar, rahat uçum sağlar. Ee, bunu hep söylüyorum. Ee, yere bırakın teke aldığınız kuşu özellikle. Zaten yavru konar konmaz çıkartır ama teke aldığınız kuşta da bunu yapın arkadaşlar. E, o zaman seyir zevki daha yüksek olur. Kuşun içi bağırsakları rahatlamış olur. Yani şöyle düşünün, sizin tuvalete girmeniz gerekiyor ve size yürüyün koşun diyorlar. Ne kadar koşar ne kadar yürürsünüz. Bu aynı fesfese arkadaşlar. O yüzden kuşa gerçekten e, dikkat ederek, kuşa gerçekten önem vererek ve iyi hizmet ederseniz performansını da alırsınız. Hadi bir bismillah diyelim bakalım. Evet. Modelli bir kuş arkadaşlar. İnşallah iyi uçumlar olur. Hep beraber iyi kuşlar seyrederiz. Ya benim temennim de siz değerli takipçilerimize güzel kuşlar seyrettirmek. Kürümüz bitti, aşımız bitti, her şey bitti arkadaşlar. Çok şükür. Ee, şimdi kuşlarımızı eşe atacağız bir on beş gün sonra ama e, tabii ki şu an önce eşlediklerimiz var. Çünkü baharda kuş uçurmak istiyorum Allah nasip ederse. E, kupalarda yazılıyız ama Şahin atmaca müsaade etmiyor. Olduğu kadarını uçurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. İşte daha anne yavrumuzu kaldırdık. Vallahi öyle sıcağı, riskli bir hava ama sabah da çok nem oluyor. Kanatlarına yapış yapış oluyor, uçuramıyorum. Şimdi böyle uçurayım hep beraber seyredelim dedim. Bakın uçumunu şöyle bir görün. Hızlı, pratik, tempolu. Ee, biraz da bizim kuşları hep söylüyorum ya değerli dostlar. Sabredeceksiniz. Bizim kuşların en büyük felsefesi sabır. Başka bir şey değil. Şimdi seyir yerine çıkalım arkadaşlar. Ya da buradan biraz çekimler yapayım. Ondan sonra nasip olursa kuşumuzu izleyelim değerli dostlar. Ah, oradan aldı arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aferin sana yavru. Hadi bakayım gezmeye. Aferin. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aferin sana kuş. Devam.
Vallahi bir tane yakalayamadım arkadaşlar. on iki on üç taklalı vardı. Onu kaçırdım. Onu kaçırdım. Çok güzel bir seferini kaçırdım ama iki tane yakaladım. Uçuyor bakalım. yirmi yirmi iki dakikadır yaklaşık uçuyor şu an. Ve bu üçüncü teki arkadaşlar. Fırsat buldukça hava güzel olursa anca uçurabiliyorum. Yavru ekesi kanadı kuyruğu düzdü. Yine geldi bakalım, girecek. Hadi gel bakalım gel. Aferin sana. Sok, sokula devletine. Aferin. Aferin. Tabanı da güzel. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aferin sana be kuzum. Dur bakalım sarar mı? Bilmiyorum. Eh, almadı. Ama beş dakikadır girmiyor. Birazdan girer tahminimce. otuz dakikayı geçirdi çünkü. Haydi bakalım. Evet geldi. Dedim ya girmesi lazım. Daralttı çemberi ama bir türlü giremedi. Hırsını alamadı ama. Evet. Sardı arkadaşlar. Aferin. Aferin sana be kuş. Geldi yine bakalım. Gönlümün efendisi. beş dakikadır yoktu vallahi. Tam beş dakika oldu. Aferin. Haydi bakayım. Daralttı yine, saracak. Hadi kızım. Hadi kızım gel. Gel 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 gel. Hadi git yerine. Haydi güzel kızım. Gel. Hadi gel gel gel. Haydi bakalım. altı dakika oldu. Haydi bakalım, sarması lazım. Evet, dediğim gibi girdi.
Sardın. Kurtuluşun yok. Hadi. Hadi. Ah, o da patladı arkadaşlar. Yerini alamadı. Aferin sana kuş ya. Aferin sana. Evet, göründü yine. Bakalım saracak mı? Gel. Aferin. Aferin sana ya. Çok adetli sarıyor. Aferin sana. Evet, atladı arkadaşlar. Tabanını vurdu. iki. üç. Evet. İnişe geçti arkadaşlar. elli dakika oldu. Bu da inişi değerli dostlar. Daha dişimiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim değerli dostlar. elli dakikalık bir uçum. Sonra beyaza geçelim arkadaşlar. Evet değerli dostlar, beyazımız da bu. Onu da yere bıraktık. Pisliğini bıraktı. Çok kaliteli, çok güzel bir yavrumuz. ellişer dakika, bir saate yakın uçuyorlar. Bir daha anneyi çektim. Şimdi bir de beyazımızı çektim. Değil mi? Hepsi adetli kuşlar arkadaşlar. Bu sene bol adetli, bol tempolu Allah izin verirse kuşlar uçuracağız. Bu beyazım da uçmayı bilir, oynamayı bilir. Ama işte hava müsaade ederse, şartlar el verirse, Allah nasip ederse öncelikle tabii kuşlarımızı uçurup seyrediyoruz değerli dostlar. Öyle yani. Biraz uçsun bakalım beyazımız. Aferin sana beyaz. Hadi gezmeye bakalım. Vallahi değerli dostlar, beyaz da pratik bir kuş inşallah. Uçuracağız Allah izin verirse. Aferin be beyaz. Aferin sana kuş. Sen çok güzel olacaksın. Devam. Evet, beyaz göründü arkadaşlar. Sarar mı bilmiyorum ama altı yedi dakikadır yoktu piyasada, şimdi çıktı meydane. Hadi bakalım. Gel güzel kuş. Gel gönlümün efendisi. Gel. Çemberi daralttın.
Vallahi iki gün önce arkadaşlar kuşlara aşı yaptık. Pazar günü. Dün hiç uçmadılar. Yeni teke aldığımız kuşlar bunlar bizim arkadaşlar. Bir çikolata bir beyaz ama on altı on yedi tane kanat ekesi kuş çıkarttık. Hepsi eşteler şu an, yuvalardalar hepsi. Allah nasip ederse hepsi uçacak arkadaşlar. Bir problem olmazsa. Videonun başında da söylediğim gibi tam otuz dört tane verdim arkadaşlar. Tamı tamına otuz dört tane. Hatta bir arkadaş şeyi sormuş. Ur'la ilgili ur yaptığım, ur aşısı yaptığım bir kuş vardı, dumanlı, susamlı. Onun kanadı ne durumda demişti. Vallahi o da şimdi şurada eşte. Uçuracağım kuşlardan bir tanesiyle eş yaptım onu. Çünkü eke dişi o. Sevdiğim dişilerden bir tanesi. Hızlı dişilerden, turboların e, soyağından bir dişi. Onun da şimdi birazdan videosunu göstereceğim arkadaşlar, nasip olursa. Hatta göstereyim beyaz uçuğu. Çemberi daralttı ama girmedi arkadaşlar. O da burada şimdi hangisiyle eşti? Şununla eş olması lazım. Evet arkadaşlar, hatırlarsınız bu dişiyi. Ur tedavisi gören dişi arkadaşlar bu. Sağ kanadında üstünde ur vardı. Şu an urdan eser yok artık. Gayet de sağlıklı arkadaşlar. Yumurtayı da yapmış. Hadi bakalım, beyaz çemberi iyice daralttı. yirmi beş dakikadır uçuyor. Onun altına da bir kuş koyalım. Bakalım ne yapacak. Bir görelim arkadaşlar. Çünkü şu an aşı yerinde de ağrı olmasın diye, apse yapmasın diye çok fazla havada tutmak da istemiyorum. Doğru söyleyeyim. Sadece kanatları çok tav olmasın arkadaşlar. Ondan ötürü kuşumuzu yormadan yirmi beş dakikayı buldu zaten. iki üç tane çekemedim seferini. Evet. Şimdi sokulur. Gel. Gel hadi bakalım. Çemberi daralttı. Canı acıyor yüzde yüz. Hadi koca olan çık da şöyle ortaya. Seni görsün bir. Evet. Evet geldi arkadaşlar. Girecek. Hadi kızım gel. Çemberi daralttı. Vallahi sekiz dakikadır yaklaşık girmedi ama. üç dakikadır evin etrafında girmek için uğraşıyor.
Biraz daha kuş altına çoğaltalım. Çünkü diyorum ya, aşısı apse yapsın istemiyorum arkadaşlar. Aldı. bir, iki, üç, dört, beş. Aferin sana kuş. Haydi bakalım gel beyazım gel. Aferin sana kuş. Bir de tazeledi ne? Hadi. Hayır, ıssız arkada tuttu bak. Çok da güzel oyun çıkarttı ha. Yürü. Adi seni. Aferin sana kuş. Lan ikidir arkamda tutuyor ha. İkidir arkamda tutuyor ya. Geçiyor hedefini. Hedefini atladım oynuyor. Vallahi kuş maşallah çok iyi dayandım be. Vallahi bravo sana kuş. Bir saati buldu arkadaşlar. Uçmaz diyordum ama vallahi buldu bir saat artık. elli beş dakika oldu. Devam hadi bakalım, oynamaya devam. Yoruldun. Bir saate atladım bakalım. Vallahi bir saat on dakika oldu. Aferin sana kuş. Devam bakalım ya. Bir buçuk saattir uçuyor arkadaşlar vallahi. Altına da komple erkekleri bile açtık. Çok dayanmaya başladı.
İki saati geçti arkadaşlar vallahi. Çok geçti hem de. Vallahi sana bravo kuş. Bu çalışmaya aferin sana. Evet, beyaz inişe geçti arkadaşlar. Aferin sana be kuş. Aferin. Bu da beyazımızın inişi arkadaşlar. Aferin sana. Aferin sana. Değerli dostlar, kanala abone olalım, takip edelim, yorum yapalım. Videoların devamı için bizi destekleyelim arkadaşlar. Zil sesini açalım, sosyal mecralarda paylaşalım. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum.